Merhaba, Geniş Açı'yla karşınızdayız. Bugün Geniş Açı'da Gezi davasını konuşacağız. Gezi davası adeta yapboza döndü diye yorumlayabiliriz herhalde ilk okuduğumuzda gelişmeleri. Ama biraz detaylandıracağız. Hem uzun zaman oldu, neler yaşandı davada ve yaşanıyor. Dava bitmedi çünkü daha. Ve tüm bu davada yaşananların anlamı ne diye sorularımız olacak. Konuğumuz Gezi davasının da avukatlarından Avukat Evren İşler. Evren Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi yani yapboza döndü diye açtık ama böyle en kolay tabir bu geliyor çünkü insana. Doğru mudur bu yapboza döndü demek, yanlış olur mu olmaz mı Gezi davası için?
Olmaz sanırım. Yani aslında hani ben şöyle tarif etmeyi, hukuk araçsallaştırın araç olarak kullanıldığını çok net ortaya koyan bir dava haline döndü aslında. Olayların yargılandığını, kişilerin hayatından bahsettiğimizi yok sayan siyasi iktidarın yargılamalara bakışını gösteren bir dava da oldu. Öyle de niteleyebiliriz.
Evet, peki biraz en başa gitsek, yani bu dava nasıl açıldı, nasıl başladı, ilk başladığında işte sanıklar kimdi, yargılama nasıl oluyordu? Biraz orayı hatırlasak ve oradan devam edelim istiyorum. Hatırlatır mısınız bize nasıl başlamıştı bu dava?
Tabii aslında hani 2013'ten başlamak lazım tabii. Gezi direnişi 2013. 2013 itibariyle direniş devam ederken elbette ki kolluk ve yargı da Gezi'ye ilgisiz kalmadı. Soruşturma başlatıldı ve çok sayıda insan hakkında Gezi direnişine katıldığı için davalar, bu davaların bir kısmı toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin kanununa muhalefet çoğunluğu. Ama Taksim Dayanışması'ndan arkadaşlarımız için de örgüt üyeliği, örgüt yöneticiliği iddiasıyla da dava açıldı. Ve bütün bu davalar beraatle sonuçlandı. Daha sonra 2018 yılında yeniden bir soruşturmanın devam ettiği öğrenildi. Arkadaşlarımız ifadeye çağrıldılar. Biz bu ifadeyle öğrendik ve bazı insanlar da gözaltına alındılar ve Gezi ile ilgili sorular soruldu.
Bu şekilde soruşturmanın hiç kapatılmadığını öğrenmiş olduk. <clears throat> 2019 yılında da şu anki Gezi davası ilk kez açılmış oldu. Bu Gezi dosyasında Osman Kavala sanıklardan bir tanesi, Taksim Dayanışması'ndan 3 arkadaşımız sanık bu dosyada. Bir de çeşitli sivil toplum kuruluşlarından insanlar sanık. Bu şekilde başlayan bir yargılama idi. Bu yargılama esnasında da aslında bir şunu görebiliyorduk. Herkes bir ve aynı değildi. Birbirini hiç tanımayan sanıklar da vardı. Ve bu sefer <clears throat> Türk Ceza Kanunu'nun 312. maddesinde muhalefetten, yani hükümeti zor kullanarak devirmeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanıyordu arkadaşlarımız. Yargılama devam etti ve 2020 yılında bir beraat kararı verildi. Beraatle sonuçlandı. Beraat sonrasında istinafa gitti dosya. İstinaf incelemesi yapıldı. Bu esnada bir yandan da çarşı dosyası devam ediyordu. Daha doğrusu Yargıtay'daydı çarşı dosyası da. Gezi dosyası istinaftayken, çarşı dosyası Yargıtay'dayken peş peşe her iki dosyada da karar verildi. Gezi dosyasını inceleyen İstinaf Mahkemesi dedi ki bu dosyanın çarşı dosyasıyla birleştirilmesi gerekir. Çarşı dosyasını inceleyen Yargıtay'da dedi ki bu dosyanın Gezi dosyasıyla birleştirilmesi gerekir. Ve bu gerekçeyle her iki karar da bozuldu ve geldi. Ve bir birleştirme süreci başladı. Şimdi bu birleştirme süreci ni konuşmak lazım. Gezi dosyası 30 Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyordu o tarihte. Çarşı davası da 13 Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyordu. 30 Ağır Ceza Mahkemesi birleştirme konusunda görüşünü sordu 13 Ağır Ceza'ya. 13 Ağır Ceza ben bu konuda beyanları alacağım, ondan sonra karar vereceğim dediği sırada adli tatile girdik. Adli tatilde 30 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı <clears throat> adli tatil süresince 13 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olarak da görevlendirildi. Dolayısıyla aslında 30 Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanı tek başına bu hususta karar vermiş oldu. Şöyle, kendisi 30 Ağır Ceza Başkanı olarak talep ettiği birleştirmeyi 13 Ağır Ceza Başkanı olarak kabul etti.
Ve tekrar geri dönüp 30 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı sıfatıyla dosyayı 13 Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi ve böyle bir tek kişilik karar mekanizmasıyla iki mahkemenin başkanının aynı insan olduğu bir süreç sonrasında Gezi dosyası ve Çarşı dosyası birleştirilmiş oldu. Bu arada tabii şunu da
Yani bu, çok özür dilerim, şöyle bir parantez açayım. Yani bu bir yandan da aslında hukuki bir skandal diyebilir miyiz? Yoksa karşılaşılan bir durum mu aslında bu?
karşılaşılan bir durum değil. Yani şöyle söyleyeyim, önünde kanuni bir engel yok. Sonuç itibariyle geçici görevli o mahkemenin de başkanı haline gelmiş ama sonuç itibariyle genel hukuk mantığı ve hatta genel insan mantığı itibariyle bunun yapılmaması gerekir elbette ki. Hem talep eden hem karar veren kişinin aynı kişi olması doğru değil. En azından adil yargılanma, dürüst yargılanma hakkının ihlali noktasından baktığınızda doğru değil. Bir de hani şunu da söylemek lazım. Acil bir iş değildi bu. Hani çok acil bir iş olur. Adli tatilde mutlaka görülmesi gereken, karar verilmesi gereken bir iş olur. O durumda elbette karar verilir. Ki zaten adli tatilde nöbetçi olan hakimler de çoğunlukla adli tatilde görülmesi gereken işleri yapmakla sınırlı kalırlar. O mahkemenin, geçici görevlendirildikleri mahkemenin bütün diğer dosyalarını ele alıp karar vermezler. Dolayısıyla bunu bir skandal olarak nitelendirmek elbette ki mümkündür. Bu arada bu birleştirme sürecinden öncesinde şunu da söylemek lazım. Biliyorsunuz Osman Kavala tutukluydu bu dosyada. Hala tutuklu. Ama beraat kararıyla birlikte Osman Kavala da beraat ettiği zaman Osman Kavala hakkındaki diğer soruşturmalar ve davalar gerekçe gösterilerek tutukluluğunun devamına karar verildi. Ve Osman Kavala hakkındaki diğer dosyalar da bu dosyayla birleşti. Dolayısıyla Osman Kavala'nın yargılandığı çeşitli dosyalar, Gezi dosyası ve Çarşı dosyası birlikte görülür hale geldi 2021 adli tatili Ağustos'u itibariyle. O tarihten düne kadar da bu dosyalar birlikte görüldüler. Ve dün de duruşma sırasında savcı mütalasına uygun şekilde mahkeme Çarşı dosyasının bu dosyadan ayrılmasına karar verdi.
Peki sizin yorumunuz nedir? Yani bu dosyalar niye ayrıldı, niye birleşti, sonra tekrar niye ayrıldı sizce? Asıl yapılmak istenen ne burada?
Yani burada aslında yapılmak istenen, <clears throat> yani ben hani Osman Kavala müdafi değilim ve çok hani Osman Kavala üzerinden konuşmayı tercih etmiyorum ama hani şunu söylemek lazım. Osman Kavala çok uzun süredir haksız şekilde tutuklu.
Kendisinin tutukluluğunun devam ettirilebilmesi için yapılan çeşitli işlemler var. Ben bu birleştirmelerin bu kapsamda olduğu düşüncesindeyim kişisel olarak. Çünkü sonuç itibariyle 5 celsedir biz birleştirme konuşuyoruz Osman Kavala'nın tutukluluğunun yanı sıra. Dolayısıyla hani dosyada da herhangi bir ilerleme olmuyor. Birleştirme nedeniyle öncesinde sonrasında sanık beyanlarının alınması gibi bir iş nedeniyle süreç uzuyor. Bir böyle bir husus var. İkincisi de şunu da söylemek gerekir. Gezi dosyasının hala devam ediyor olması. Hatta hani başa dönersek 2013'ten beri kapatılmamıştı soruşturma dosyası. 2018'de dava açıldı dedik. Hala açık bir soruşturma dosyası var. Hala o dosyada hakkında ne takipsizlik kararı verilen ne iddianame düzenlenen insanlar var. Belki yarın onlar hakkında da dava açılacak. Yani bir soruşturmanın bu kadar uzun süre açık tutulması da aslında doğru değil. Ve bütün bu hal,
Yani şöyle mi, pardon, şöyle mi? Aslında belki de o zaman Gezi'ye katılan ya da Gezi'de bir sebeple açıklama yapmış olan, işte adı geçmiş olan çeşitli açıklamalarda vesaire. Herkes aynı zamanda yarın dava için çağrılabilir mi? Yarın soruşturmanın içerisine katılabilir mi?
yani soruşturma gizli. O soruşturmada kimlerin şüpheli olduğunu bilmiyoruz. Dosyayı inceleyemiyoruz ama böyle bir soruşturma dosyası açık. Bunu biliyoruz. İfadeye çağrılmış olan insanlar var ve bu insanlarla ilgili ne verilmiş bir takipsizlik kararı var, ne açılmış düzenlenmiş bir iddianame, dolayısıyla açılmış bir dava var. Dolayısıyla hani soruşturma dosyasının da açık tutulmaya devam edildiğini görüyoruz. Yargılamanın da devam ettirildiğini görüyoruz. Yani bu Gezi açısından bakıldığında Gezi'nin yurttaşlar açısından nedenli büyük bir umut olduğunu, aynı zamanda da iktidar açısından nedenli büyük bir korku kaynağı olduğunu gösteriyor aslında. Gezi'yi yargılamaya devam etmeyi tercih ediyorlar. Bu bir tercih. Yoksa 2013'ten bu yana her şeyin göz önünde olduğu, binlerce milyonlarca insanın gözünün önünde olduğu, basının gözünün önünde olduğu bir olayda halen yargılamanın devam ediyor olmasının başka bir açıklaması yok. Bu bir tercih. Tercih ediliyor yargılamanın devam ettirilmesi. Çünkü hani şunu da söylemek gerekir. Yani Taksim Dayanışması'nın arkadaşlarımız hakkında verilmiş, kesinleşmiş beraat kararları var. Bir kısmı hakkında dava dahi açılmamış, kesinleşmiş takipsizlik kararları var.
Buna rağmen yargılamanın devam ettiriliyor olması, ısrarla soruşturma dosyasının dahi kapatılmıyor olması Gezi'den ne kadar korktuklarını gösteriyor ve bu kadar göz önündeki insanların yargılanıyor olması aslında sokağa çıkmayı düşünen insanlar üzerinde bir tehdit, bir baskı unsuru olarak kullanılıyor. Onlar yargılanıyorsa size ne olur iması her zaman toplumun üzerinde tutulmaya çalışılıyor diyorum.
Evet. Peki şöyle soralım mı? Şimdi bu dava süresi boyunca en azından şimdilik işte ertelendi, görülmeye devam ediyor diyoruz. Sizin ve yine Kavala skandalını bir kenara koyarak bu dosyada sizce hem davada da yaşananları düşününce böyle en skandal olan, işte belki en trajikomik olan an hangisiydi?
O kadar çok ki aslında her duruşmada bir şey oldu. Yani bu anlatmaya çalıştığım adli tatildeki birleştirme mevzusu tabii çok cidden skandal. Dün duruşmada söz almak isteyen sanığa mahkeme başkanının konunun sizinle ilgisi yok demesi bir başka skandal. Yani insanları müebbet hapisle yargılıyorsunuz, ondan sonra söz almak istediklerinde sizinle alakası yok diyebiliyorsunuz. Yani her duruşmasında, her gelişmesinde bir şey oluyor bu dosyanın. Ve hani nasıl söyleyelim, belki şöyle söylemek daha doğru olur. Hem genel olarak yargının bağımsızlığının maalesef ki kalmamış olması, hem de bu dosyanın özel olarak siyasi bir dosya olması nedeniyle her duruşmada olan olayları biz maalesef siyaseten okumak zorunda kalıyoruz. Çünkü hukukları yok sayılıyor. Yani bu dosyayla ilgili şunu da söylemek lazım. Dosya geziyor dolaşıyor o mahkemeden bu mahkemeye. O oluyor, bu oluyor ama duruşma savcısı hiç değişmiyor mesela. Duruşma savcısı özel olarak görevlendirilip her duruşmaya aynı savcı. Hangi mahkemede olursa olsun soruşturma aşamasında da aktif görev almış olan bir cumhuriyet savcısı duruşma savcısı olarak görevlendiriliyor. Yani bu bile yani özel olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dosyayla ilgilendiğini ve özel olarak bu dosyanın nasıl diyelim aynı savcı tarafından takip edilmesini istediklerini gösteriyor. Hani dolayısıyla hani her şey neresinden bakarsanız savcısından bakın, yapılan yargılama faaliyetlerine, birleştirilen dosyalara, her baktığınız yerde bir hukuksuzluk, bir usule aykırılık mutlaka görüyorsunuz. Çünkü zaten hukuk kuralları doğrultusunda değil bir amaçla açılmış ve yürütülmekte olan bir davayla karşı karşıyayız.
Evet. Peki önce şöyle soralım. Teknik olarak nasıl devam edecek dava? Yani ertelendi. O duruşmada ne olması bekleniyor?
Cumhuriyet Savcısı mütalamı hazırlamak için dosyayı bana verin dedi. Yani Cumhuriyet Savcısının esas hakkı da mütalaa hazırlamaya hazır olduğunu görüyoruz. Bizce dosya henüz bu aşamada değil ama sonuç itibariyle mütalaa vermeyi düşünen bir savcıyla ve bunu kabul etmiş olan bir mahkeme heyeti büyük ihtimalle öncesinde olmaz ise 21 Mart duruşmasında Cumhuriyet Savcısının mütalasıyla karşı karşıya kalırız. Sonrasında da savunma için bizlere sıra geçer.
Evet. Hı hı.
Sanıklar ve sanık müdafileri savunmalarını yapar ve karara doğru gidilir.
Evet. Peki ama bir de diğer yanı var. Orada sizin görüşünüz ne onu merak ediyorum. Tam biraz önce bıraktığınız yerden özellikle Gezi davasını elbette siyasi gelişmelerden azade tutamıyoruz. Peki bu dava sizce ne zaman ve nasıl kapanır?
Ama gerçekten çok zor bir soru. Hani bir kestirmek zor ama ben en başından beri şu inançla, şu umuttayım. Süreç ne şekilde ilerlerse ilerlesin, arada ne karar verilirse verilsin. Sonuç itibariyle Gezi bu topraklardaki yurttaşların barışçıl demokratik direnişidir, ses çıkarmasıdır, itirazıdır, taleplerini nasıl bir toplumda yaşamak istediklerine dair düşüncelerini birlikte paylaştıkları bir ortamdır. Dolayısıyla Gezi'de suç yok. Gezi'de polis şiddeti var. O polis şiddetine rağmen müthiş bir naiflikle direnen bir kitle var. O yüzden hani sonuç itibariyle Gezi'den bir suç çıkartmak mümkün olmayacak. İktidar açısından da mümkün olmayacak. Buna inanıyorum. Bu umut, bu inanç olmasa ne bu topraklarda yaşamak mümkün olur, ne bu topraklarda avukatlık yapmak mümkün olur. Dolayısıyla hani bu nihai düşüncem, umudum bu ama nasıl bir süreçten geçeriz? Kaç yıl sürer? Nelerle karşılaşılır? Hani akıl alır mı? Yani ben düşünsem, distopik roman yazayım desem bir mahkeme başkanının bir o mahkeme başkanı bir bu mahkeme başkanı sıfatıyla birleştirme kararı vereceğini düşünemem. Hani biz bazen avukat arkadaşlarla kendi aramızda konuştuğumuzda hani bizim arızamız hukuk fakültesi mezunu olmak deriz. Yani biz hani <laughs> o düzlükte düşünürüz bazen ama karşımızdaki Siyasi iktidar ve o doğrultuda hareket eden yargı mensupları gerçekten çok daha farklı şeyler düşünüp karşımıza çıkartabiliyorlar. O yüzden hani şu olur bu olur diyemem. Ama sonuç itibariyle
Gezi'de suç olmadığını biliyoruz. Gezi hepimizin gözünün önünde yaşandı. Dolayısıyla Gezi'nin kriminalize edilmesi sonuç itibariyle başarısız bir çaba olacak. Yeniden tarih yazılmaya çalışılması başarısız bir çaba olacak. Gezi bütün naifliğiyle,
aklıyla, yurt dışının bir arada oluşuyla hatırlanırken bu dönemde tarihin çarpıtılmaya çalışıldığı bir dönem olarak hatırlanacak diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Biz takip etmeye devam edeceğiz elbette.
21 Mart'ta bir sonraki duruşma.
Evet.
21 Mart'ta Gezi ile dayanışmaya, Gezi'yi sahiplenmeye davet etmiş olalım.
Evet, 21 Mart'ta diye tekrarlamış olalım. Çok teşekkür ederiz tekrar. Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. Sizlere de iyi yayınlar. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, Geniş Açı'nın bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.